Sen sırtında, ben sorgumda. Saklamışız arsız bulutları kirpiklerde. Büyülü ışıltısına kanıp yalvarmışız, yamalanmışız kaç bitmeyen gecelerde. Yalancı yıldızlarla sınanmışız, gölgesi siyah olan beyaz güllerle. Salıver beni, cezalı de. Sadece bir oyuncu değişikliği de. Yoruldu de, yoruldu. Cümleler içinde gizlenmiş bütün çırpınışlar artık hiç kaldırmaz. Yoruldu de, yoruldu de, yoruldu de, yoruldu. Hatta belki bir noktada kazandığı kadar kaybetti de. İncinsen de, feryat etsen de olmuyor. Nereye kadar saklansan mabetinde, yara derinde, baş başasın kendinle, karşındaki gölgenle. Gülemezsin, rüzgarı olduğun yangınların küllerine. Hoşça kal ömrün minderi. Mücadele, mücadele, mücadele. Ama sorarlarsa sen yine de yoruldu de, yoruldu de, yoruldu be, yoruldu.